Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te NBA 2K17 My Career'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. İlk bölüme gösterdiğiniz yoğun ilgiden dolayı ve beğenilerinizden dolayı hepinize kocaman ama kocaman teşekkür etmek istiyorum. İlk başta bir show maçına çıkmıştık. Daha sonra ilk kolej maçımıza çıkmıştık. Yenilmiştik. Şimdi bakalım bizi neler bekliyor. Önümüzde iki maç daha var gördüğümüz kadarıyla ve yorumlar genelde olumlu yönde. Zorluğu düşür diyen arkadaşlar da var. Zorluk böyle kalsın, gerçekçi olsun. Hatta ilerleyen zamanlarda daha da yükselt diyen arkadaşlar var. İnanın ne yapacağım bilmiyorum ama ben bu zorluk derecesinde kendimi biraz sınamak istiyorum. Şunu da 10 yapacağım ya, ikisini. Hani şutlarda kötü mü atmışım, geç mi bırakmışım, erken mi bırakmışım, onu görmek istiyorum. Hani kafam karışıyor diyordum ama bir sürü yorum gelmiş, abi senin için çok zor olur falan diye. Neyse, sizin istediğiniz olsun. Georgetown Koleji'ndeki Burak Şener'in macerasına devam ediyoruz. Bakalım önümüzde neler var. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bu arada kolej maçlarında dakikayı ayarlayamıyoruz. Onu da söyleyeyim. Bu zorluklara rağmen bakalım bir şeyler yapmayı başarabilecek mi?
Way to go. The student section in a tightly packed building like this one.
İnanın benim için 2 asist 2 sayı şu kolej maçlarında yeterli.
Always great to feel the energy of the campus.
Zamanla oyunu öğreneceğiz.
And, you know, Greg, this is where it all begins for a lot of these players. The experiences they'll have, the teaching they'll receive in the game of basketball.
Şöyle bir şey öğrendim. Mesela basılı kaldığım zaman bıraktığımda...
I don't think there's any substitute for going through a college season and dealing with the adversity, the highs and lows, and learning how to play basketball at this high level.
Aa yok, o direkt şeyde oluyor herhalde. Tamam, olmadı. Basılı kaldığım zaman bırakınca direkt bana pas veriyorlardı. Bunu kaldırmışlar.
These kids certainly will be the stars of tomorrow.
Demek ki My Player'da böyle bir şey yok.
Taking a look at the Hoya one spot.
İlk yarımızın ilk hücumunu biz gerçekleştirdik ve 1-0 öndeyiz.
Good on the second free throw.
Sanki futbol maçı gibi.
Hoya's on D.
Adamına yapış Burak, bırakma. Kamerayı asla ve asla değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Bu kamera açısıyla oynayacağız.
Here's Free. The feed to Harper.
Ben diğer türlü NBA'in bu muazzam atmosferine falan maalesef zevk alamıyorum.
And here's Campbell. It's deflected.
Ah! Mükemmel bir blok geldi. Harika bir blok.
And here's the fast break.
Price. Price.
Price leading the way.
Sağ taraftayız. Kendi başına oynadı ve başarılı.
And off the front iron and in it.
3-0. Alabaster. Bizim sürekli PlayStation oynadığımız arkadaşımız bu işte.
Now the Hoyas with it.
Topu bana verdi.
Alabaster the pass to Prez.
Şöyle crossover'ları yapmıyorsun diyen arkadaşlar var ama bilmiyorum ki daha nasıl yapayım.
To the left wing.
İçeri ve içeriye geçmek gerçekten çok zor.
And here's Price for three.
Gönderdi üçlüyü.
Good on the three-point shot.
Harika bir basket. Ben de C artı oldum.
Price has got five.
Dolaylı yollardan asisti aldık. Pası verdiğim arkadaşım asisti yapınca bize de etki ediyor.
Here's Free. And some changes here for the Fighting lineup.
İki serbest atışını da kaçırdı. Trice.
Morris is checked in for Campbell.
Bizde bir Price var, bir Trice var.
And Porter subbed in for Fresh. Hodges checked in for the Hoyas.
Bu topu bana niye atmıyorsunuz ya?
Trice comes in for Alabaster.
Allah Allah, sinirleneceğim ama.
Here's Morris. A good finish at the rack off the slick feed.
C artı henüz hiçbir şeyim yok arkadaşlar.
And that's such good work to make this a one-possession game.
İlk yarının ortasına geldik.
Terrific steal to get it all started.
Trice. Şöyle pası atalım. Bir pas daha at bana.
Hodges the pass to Prez.
Burak. Burak!
That doesn't fall either.
Hayır ya.
He's missed his first two shots tonight. We've got Free.
Arkadaşlar benim için sanırım Superstar zorluk derecesi 55'lik bir overall için çok zor.
Harper is out there with Johnson. Then it's Porter. And it's Morris in at the small forward.
Al o topu. Alsaydım bir cesaret gelecekti bana ama.
Now Porter. He kicks it to Harper.
Rebounded by Hudson.
Çok güzel.
The bucket just not well protected, but still he doesn't convert too often.
Hadi bakalım, geç olsun. Temiz olsun.
That's been the story with him.
Price.
And for Georgetown, Fred in a two-guard.
Bakın şimdi perdeye çağırıyorum.
Hodges is out there with Price. Then it's Trice, and it's Hudson in at the 5.
Birkaç hareket deniyorum.
Roman the basketball here on 2K Sports.
Adama hediye ettik. İlk yarıda hiçbir şeyimiz yoktu arkadaşlar. 16-14 gerideyiz. İnanın hiçbir şeyimiz yoktu ve sadece bir
Guys, so far it's been a close one, and these teams seem to be very evenly matched.
top kaybımız vardı.
And I think it's going to be one huge run that decides this game.
Çok zorluyor bu takım beni şu anda. Bu bizim draftlerde seçilme sıramızı bile etkileyecek bu performans.
Someone like Prez will get hot and just maybe make 5 in a row, and then it is cursed.
Çok uzaklardan. Oha, oha.
So you could just kind of feel a change in the air here for the second half.
Biraz zorlamam lazım içeriye. Onu da nasıl yapacağız ki?
And for Georgetown, Prez, he's in at shooting guard. Hudson is out there with Warren.
Attık pası.
Then there's Price, and it's Alabaster in at the point.
Hudson. Warren. Çevirin şu topu. Çevirin, çevirin, çevirin.
Price kicks to Warren. Out left to the wing.
Gel oğlum. Hadi Burak.
Now here's Prez.
İşte bu kadar be. Aradığım sayıyı buldum.
Defense is right there.
Buna benzer şeyler yapacağız.
Uses the glass to finish the layup.
And one reason why Prez jumped to the top of the prospect list is because he had a great coach during high school.
Oyuncuyu perdeye çağırıp crossover'la içeriye girmeye çalışacağız. Zor da olsa başardım. Ama bunu tekrarlamak çoğu zaman benim şu andaki potansiyelimle pahalıya mal oluyor.
Coach Washington Falls gave him incredibly sound fundamentals, and it's allowed Prez to have a strong base.
21-16 gerideyiz. Savunmadayız. Campbell adamımız değişti.
It's to Free.
Adamım değişti.
Here's the triple. Get the putback.
Adamım değişti ama aldım rebound'ı. Bravo. C artı. Hadi eksi B'ye gideceğiz.
Georgetown trails by 5.
Oyun kurucumuza topu verdik.
Prez kicks to Alabaster.
Gel gel gel. Perdeye geldim. At oğlum.
Here's Hudson. Down low.
Evet.
Prez. And he floats in for the easy two.
İşte bu kadar ya. Dördüncü sayımızı bulduk.
Credit the assist on that one.
Hedefim başarıyla tamamlandı.
And I like to see Prez get aggressive inside, really determined to score when he gets that close to the rim.
Maçın başında bir top kaybettim diye moralim bozulmuştu. Acaba dedim süperstar zorluk derecesi bana göre değil mi ne? Gerçekten bana göre olmayabilir de 4 sayı bulmam şu an işleri yoluna soktu.
Here's Free. Passes it to Fresh. The 11-footer up again.
Savunmamız var.
He hangs in there and cashes in on the second chance points.
Ah ah ah. 23-18. Son 3 dakika 55 saniye.
Hard work and soft hands, guys. That's what made that just weren't working for them, and wants to make some adjustments.
4 sayı 1 reboundla oynuyorum. Emin olun arkadaşlar, yüzdelerimizi yükselttikçe çok daha iyi şeyler yapacağız.
Yeah, and no reason to wait around to do that, Greg.
Şu anda 55 overall'lı bir çaylağız.
I mean, might as well make those adjustments right away.
Yani çaylak bile değil. Zaten tweetlerde adımızdan saf, toy olarak bahsediyorlar.
And the Fighting Illini going with a whole new group out there.
Maç içerisinde kazandığımız altınlarla, VC'lerle yükselteceğiz.
Georgetown trails by 7. Inside.
Hadi oğlum asist gelsin. İşte bu be.
A nice shot by Hudson.
Bravo Burak. Bu şekilde sakin bir şekilde oynamaya devam.
And guys, the D has to show a little more fight on the interior than they did on that trip.
Hani sezon başında hocamıza şovlarımı izletmiştik ya. Şovlarımızı bir video yapıp izletmiştik.
Barton kicks to Porter.
Bana demişti orta mesafe şutlarını ve göğüs paslarını izlet bana.
Looks for Thomas. Gets it to him. 14 feet away.
Aynen onları yapmamız lazım şu anda.
No good. Shot missing.
5 sayılık fark var.
Thomas is out there with Johnson. Then it's Porter. And it's Barton in At the point guard.
Perdeye çağırdık. Attık pası da.
Now here's Perez. Hudson.
Bir asist daha mı?
And lots of contact there.
Tüh. Tüh oğlum, atsan ne güzel ikinci
Missing the shot. He'll shoot two.
Yeah, good job to take it right at
asist. Hayat ne güzel olacaktı.
Yeah, really left him no choice there, Greg.
%33'lük bir şut isabeti. Fena değil aslında.
He had to foul and keep him from converting the easy bucket.
Adam öldürdüler orada.
And a breakdown here, guys. The hustle stats for the Fighting Illini.
25-20 bu arada small forward oynuyorum. SF 3 numaralı pozisyonda.
Defensively, they played with a lot of energy, and the steals we've seen are a result of that aggressiveness.
Hudson'ın ilk serbest atışı başarılı.
Something that's also benefited them tonight are the turnover come along with those forced turnovers.
25-21. Şu anda tekrardan shooting guard'a geçtik. Basketbolda asla moralinizi bozmamanız gerekiyor.
And the Hoyas making a change here.
Son periyoda kadar, son ana kadar.
Felix is checked in.
Trice, topu alır mıyım?
Guys that can hit from out there.
Aldım topu.
Here's one of them.
Attım.
That's the kind of range he has.
Ya nereye attı abicim? Kafayı yiyeceğim. Niye onu attı?
Here's Morris.
Lan adam bomboştu.
No good there.
Arkadaşlar gereksiz bir top kaybı geldi.
So Georgetown will take it the other way.
Hatta asistim gitti.
With the teardrop, count it, and the Fighting Illini lead has been cut down to one on the bucket from Felix.
Vallahi ya niye bu kadar uzağa attı? Püf noktaları bana yazın arkadaşlar. Ben joystick'i oraya gittim.
How about that claw soft touch?
Basılı kalmakla bir alakası var mıydı?
I mean, just a gentle little teardrop, almost like a falling leaf, a leaf falling down slowly to the ground.
Bilmiyorum. Ah be, gördünüz değil mi? Center'ımız ne güzel içeri kat etmişti.
They're leading by one.
4 sayı, 1 asist, 1 rebound, 2 top kaybı.
1:49 left in the fourth.
Ah, bu ikinci top kaybı hiç iyi olmadı.
And a new group getting ready to...
Faul hakkımızı doldurup serbest atış çizgisine sokacağız herhalde onları.
There's 31 seconds left to play in the second half.
Bir faul daha, 30 saniye var ve 2 serbest atış.
And now they decide to foul intentionally. And no good on the 1-and-1.
Aa, tek niye bu? Allah Allah.
No time to spare.
Çok enteresan. Tek serbest atış ne lan?
They need a bucket.
Without question. Then maybe a steal or a foul to get the clock stopped as well.
Hadi be, asist gelsin.
Hudson dishes to Perez.
Yazarsın. Olmadı.
Second shot opportunity.
Çok az geç yapmışım. Rebound'u aldım be Burak. Harikasın.
The feed to Hudson.
Yaz onu. Asist gelsin.
Lets the three fly. The Hoyas with another miss.
Olmuyor işte, zor.
And he commits the intentional foul.
Zorluk derecesi yüksek olunca bizim takım arkadaşlarımız da atamıyordu.
Yeah, you have to do that.
Böyle bir şey var.
You can't just let them dribble the game out.
Bomboş atamadı be.
Exactly. I mean, you got to stop the clock any way possible and hope they alligator arm a few of those free throws.
And no good this time on the 1-and-1. Here's Perez.
Burak girsin be.
Yep, it's good.
When this team needs a bucket, commands the ball.
Maçı kaybettik belki ama toparladık.
That's what you want out of your team.
Olsun, dostluk içerisinde centilmence bir müsabaka izledik arkadaşlar.
So it's Illinois picking up the win.
Gördüğünüz gibi.
What a show they put on here at home tonight.
Süperstar zorluk derecesinde 7 sayı, 2 rebound, 1 asistle oynadık.
I mean, these are those games that feel so great to win, and really, it's like a knife in the gut to lose.
7 sayı, 2 rebound, 1 asist. 246 VC kazandık. Normal zorluk derecesinde oynasaydım herhalde bu 200 falan olacaktı.
You got to love being on
Birinci sıradaydık. Bu tam olarak ne oluyor? Evet, düşüşe geçtik arkadaşlar. İlk roundun sonlarında seçileceğiz herhalde. Öyle oluyor.
24 seconds with Jason Richmond.
Haberleri bir dinleyelim.
Ladies and gentlemen, I have to relay this message to you with a heavy heart, but we may have to impeach the president. He's really struggling out there.
He's shown flashes of the potential that made him the number one player in the country. But the college game is a different beast. Guys are a little smarter, a little faster. The defenses can gang up on you and you can't just jump over them. Who knows? Maybe we should have started at like governor or mayor, but I don't want to be too hasty because he was coached by former college standout Washington Falls. So I think he can turn this thing around. And I hope so. If not for me, for our country.
Evet. Neydi adamın adı, unuttum. Sanıyorum ki arkadaşlar son kolej maçımıza giriyoruz. Zaman kaybetmeden ikinci kolej maçımıza da girelim bu bölümdeki. 7 sayılık bir performansımız vardı. Top kaybetmemeyi öğrenmem lazım. Aslında basmasaydım VC'lerle özelliğimi yükseltebilir miyim, yükseltemez miyim? Ona da bir baksaydık keşke. Hadi be Burak. Draft öncesi iyi bir performans sergileyelim. Hata yapmayalım. Az olsun hatalar. Performansımız verimli olsun.
Hi, everyone. We've got the UConn Huskies and the Georgetown Hoyas.
Şu marşı çalan arkadaşların hatırına artık bu maçı kazanalım ya. Kaç oldu, elleri boş dönüyor.
Well, these teams were able to survive their region and come out on top.
Hadi Burak, hadi Raptor. Güveniyoruz sana.
Now they're part of the last four teams standing as they both fight for a right to play for the college championship in just a couple of days.
Zorlamadan oynayacağız. Şu anda ilk hücum rakibin.
And it's been a fun tournament for both of these sides.
Bırakma, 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 bırakma.
You know, someone like Prez is raring to go and give his team a chance to play in a winner-takes-all game 2 days from now.
Perde geldi bana. Hayır, hayır. Çok güzel, çok güzel.
So this is what college basketball is all about.
Girmemesi harikaydı. Burak, geliyoruz hızlı bir şekilde.
Now the starting group for the UConn Huskies.
Al oğlum. Yaz, asist gelsin. Hadi asistle başlayalım.
We've got Keith, and it's Joseph in at the three.
İşte bu. İşte bu. Bir asistle başlıyoruz.
When you talk about Prez, one thing that I think you need to keep in mind is that he epitomizes what it means to be a student athlete.
Çok güzel oldu. Benim için mükemmel bir moral oldu bu.
I mean, never takes shortcuts in the classroom and is a very dedicated student off the court.
Şöyle önceden yaklaşıp top çalabiliyorduk ama. Rebound benim, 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 benim.
Love to see that.
Evet.
Yeah, and just talking to Prez for a few minutes, and you'll see how seriously he takes his academics, not just for himself, but for everyone in his life.
Raptor rebound'ı kaptı. Al bakalım Alabaster. Boşum.
And the fact he values that education speaks also, I believe, to his character.
Güzel pas. Warren. Bir pas daha. Bomboşsun. Gönder. Hadi ikinci asist. Yes be.
And that one's good twice.
Burak Şener sahaların John Stockton olma yolunda.
And with Prez, you get it all. Outstanding passes to his guys, well-clean looks.
Gerçi John Stockton point guard'tı ama olsun. Draft öncesi belki bir şeyler yapabiliriz ya.
Here is Day.
İyi performans sergilersek.
Splitter sets a screen.
Bir de top kazanalım.
Pass to Keith.
Biliyorsunuz Stockton NBA tarihinin en fazla asist yapan ve en fazla top çalan oyuncusu. Bir rebound daha mı?
Misses in close.
Çok güzel be.
There was just enough defensive pressure to get him off balance.
İkili defansı iyi yaptık.
To the middle. Stolen by Martin.
Ya yine adama hediye ettik. Bu nasıl bir pas be?
Oh, and here comes Joseph all alone.
Ya niye? Pasımız kötü diye adama mı atıyor?
And Joseph slams it home.
Harika bir smaç yedik bu arada.
And that's how you make a steal count.
Adam sol tarafta bomboş, adamın üstüne attı.
Turn it into a quick slam at the other end.
Pasımız kötü arkadaşlar, ondan dolayı belki de.
It was really a case. It looked like Greg Anthony right there, if I can say so.
Hudson bomboşum.
It was really a case of a great defensive play triggering some instant offense.
Burak gönderdi Burak. Olmadı. Çok az geç bırakmışım.
Yeah, I remember
İkinci serbest atış başarılı. Trice. Buralarda adamlardan top istememem lazım.
Pass to Prez.
Evet.
Hoyas moving the ball around.
Harika. Girer mi?
A nice shot by Hudson.
3 oldu. 3. 3 asist.
I love how he used his height advantage on that shot.
Bir kolej maçında 10 asist yapıyormuşum.
And he had the nice soft touch with it, too.
Yaptığım her hareket bana VC olarak geliyor, biliyor musunuz?
To the paint. Deflects the pass. And it's going to be out of possession.
Her hareket. VC de demek adamın özelliklerini yükseltmek demek.
And really no choice but to lunge.
In.
Ben evet adamı tutmaya devam ediyorum.
Now here's Jennings.
Son 12 saniye. 11, 10.
Passes it to Keefe.
Boşta iyi savunma yapmam lazım.
Pulls up on the wing. Gets that one to fall after missing his first two.
Hayır. Neyse, olumsuz bir şey yazmadı çünkü yapabileceğimi yaptım.
1 for 3 from the field.
Çok çabuk fake yiyorum ya.
Ooh, that is a tough shot.
Onu düzeltmem lazım. Evet, boşum.
Here's Prez.
Burak!
No good with the triple.
Nasıl girmez? Nasıl girmez abi? Ben çok iyi doldurduğuma inandım ama.
Fires for three. Shot by Joseph.
Çok güzel.
No good.
Buralarda aslında benim fırlamam lazım ileriye.
And here are the Hoyas now. Prez in at shooting guard. Hudson is out there with Hodges.
Ayda.
Then there's Price.
Alley-oop senin neyini? İkinci top kaybı da geldi.
And it's Trice in at the one. On the floor for UConn.
Arkadaşlar bakın. Özelliğim nasıl düştü? Yap.
We've got Keefe, and it's Splitter in at the five.
Çok güzel savunma. Al reboundu.
A shot by Sims, no good.
Güzel, süper.
Now that's terrific defense at the rim.
İki top kaybı benim için çok kötü.
Got right in his path.
And you know they'll be conscious of him next time they take it inside, too.
Hücum reboundu.
I mean, that's what really good defenders do. They make you think about their presence.
Adamım gönderdi ama ben bayağı ilerideydim.
Keefe's shot is good.
7-7 oldu. C artı oynuyorum. 3 asist, 1 rebound ve 2 top kaybı. Al. Al asist.
To the middle.
Hadi asist. Evet.
A nice shot by Hudson.
Dördüncü asistim.
Hudson's got his second bucket of the game to go.
Acaba point guard mı yapsaydın lan adamımı?
And the tremendous instincts of Prez.
Bu sefer top kaybı kesin 10 olurdu. Önceden şöyle biraz açılıyor.
The pass to Keefe, and the call will be against Prez.
Ah.
That is his first foul of the game.
Topu almaya çalıştım ve yedekteyiz arkadaşlar.
It's a completely new group here for the Hoyas.
Bence geldik. 1 dakika 50 saniye var ilk yarının bitmesine. 9-7 öndeyiz. Zamanı geçiriyorum. 15-11 gerideyiz. Gördüğünüz gibi 4 asistle dikkat çeken oyuncu benim ama henüz sayım yok.
And we welcome new guard. Price is out there with Warren.
Alabaster.
Then there's Hudson.
Pası verdik. Good pass de yeter.
And it's Alabaster in at the one.
Tamam, bir pas daha alabilirim.
And for the Huskies, they've got Martin, and it's Splitter in at the five down low.
At. Ah! O top eğer bana gelseydi smacı gömecektim.
And so it looks like the Hoyas will retain possession here.
Gelmedi maalesef. Şimdi direkt bir üçlük gönderebilirim ama.
Here's the screen.
Yaz. Yaz.
Warren kicks to Alabaster. 20 feet out.
Burak gönderdi potaya. Abicim girmiyor ya.
Off the left rim and out.
Niye girmiyor?
That would have been lucky had it fallen. Poor shot selection.
Fena da doldurmuyorum aslında.
Yeah, look at the coach's face and the expression. It says all over it.
Hadi yap. İkili. İkili.
Are you kidding me?
Here is Day. Dishes to Martin. Kicks it to Splitter.
İki sayı olsa keyfimiz yerine gelecek.
So the whistle blows on the shot and two free throws for the contact right there.
4 asist 0 sayıyla oynamaya devam ediyoruz. 2 serbest atış.
This is his second trip to the free throw line.
İlki başarılı.
And the Hoyas making a change here.
Zor da olsa başarılı.
Hodges checked in.
16-11 öne geçti rakip takım. İkinci serbest atış başarısız.
That one is no good.
Hadi fast break. At.
Georgetown trails by 5.
Price outside.
Crossover'lar herhalde bu oyunun kilit noktası ya.
Here's the dish to Prez.
Evet, bomboş.
Takes the three. And Splitter pulls it down.
Artık girsin ama. Artık girmeliydi bu.
The Huskies on offense. They haven't given up any points here in the second half. Pierce kicks to McGuire. Pass to Keith.
Hayır.
Shoots the three.
Hayır, hayır.
Offensive rebound. Here's Pierce.
Blok.
No good on that one.
İyi savunma. Harika. Çok güzel. Bir fast break olabilir.
Guys, they're looking for a way to score here.
Yeah, they've had a tough time taking the lid off.
Harikasın çocuğum. 16-13 oldu arkadaşlar. Yine B oynuyoruz. 4 asist. <gasps> 0 sayı.
UConn with the ball.
Olsun. Her şey sayı değil.
Now here's Prez.
Hadi yaz.
He's covered by Joseph. Clock at 4. Here's Harkless. Good on the triple.
Çok kötü bir hücum ama harika bir sayı geldi.
Oh, check out the handles there.
Prez in at the 3.
Bu maçta çok fazla heyecanlanamadığımı fark ettiniz.
And it's Randolph in at the 2-guard spot.
Çünkü çok geç saatlerde oynuyorum. İlk bölümün gazına geldim hemen.
Screened by Howard. Jennings kicks to Howard. Here's Posey.
Hadi. Ah, girmese yine rebound benimdi.
That's good. And so Howard with the assist.
20-19.
And UConn leads by 1.
Harkless.
And the D not really doing its job there. A little slow to react to the ball getting into the paint.
Prez passes to Harkless.
Al oğlum.
Outside Randolph.
Köşedeyiz. Bomboş.
Harkless kicks to Prez.
Hadi Burak, bu sefer girsin. İşte bu kadar be.
Again
Aradığımız sayı buydu bizim.
Prez is high level from mid-range.
Öne geçirdik takımımızı.
I mean, all he needs is a little space, and he's good to let it go.
Bırakma bırakma, iyi savunma. Hemen sayının gazına gelmeyelim. Yapış oyuncuna.
Howard setting the pick for Jennings.
Adamını bırakma.
We've got 1:48 left here in the second half of the game.
Adamını bırakma. Bırakma, bırakma, bırakma.
Here's Howard. It's hauled in by the Hoyas.
Bravo. Eğer orada blok yapmak için zıplamasaydım rebound benim olabilirdi.
Hudson's got 3 rebounds so far in the game. Harkless dishes to Prez.
Al bakayım şu topu. Bir kere daha.
Randolph kicks to Hudson.
Çok güzel be.
And a foul called on the shot.
Ah, olmadı.
Got him on the way up.
A foul.
Yeah, he took a shot there, earned those free throws.
Hudson'ın ilk serbest atışı. Ulan bu kadar kritik ya girmez. Şimdi shooting guard oynuyoruz.
Now let's take a moment to get your guys' take on the scoring so far for the Hoyas.
İkinci serbest atış.
And they've made the long range look like a layup at times in this one, guys.
Bu başarılı. Evet, bu başarılı. 1,5 dakika kaldı. İyi savunma.
Something that also stands out tonight is the number of assists they have. I mean, that's a mark of a good club.
Yapış oyuncuna Burak. Yapış yapış yapış.
Splitter sets a screen.
Ortalığı karıştırıyor benim oyuncum. Alır mıyız?
Shot from 12, and it's Martin missing.
Hadi oğlum. Fırladık. Yürü. Fast break. At. At topu Trice.
Guys, they're holding on to the slimmest of leads.
Yeah, and you can't <laughs> afford to let that thing get any slimmer.
Al. Hadi yaz. Yaz.
Warren, good work defensively by Martin.
Asist. Ah be.
Well, that's a bad miss right there. I mean, you'd like to see him be a little more assertive when he has such good position.
Bırakma adamını. Bırakma.
To the wing on the left.
Bırakma.
Three-pointer.
The putback. It's hauled in by Warren.
Oha! Çok güzel. İkili savunmayı yine başarıyla yaptık. Son 56 saniye.
Now the Hoyas with it.
Biraz soluklanalım, evet.
Tell you what, it's not easy being tagged the top high school prospect, as Prez was early on for his class.
Gel. Al.
But you have to give him credit for taking the honor in stride and keeping his feet on the ground while his head was in the sky.
Top bende kaldı. Zorlayacağım. Lan ne oluyor Burak, yerde geziyorsun. Yerde geziyorsun, top kaybı geldi.
Yeah, and I think what keeps Prez grounded about being that top recruit is that he knows it means nothing if he doesn't continue to grow and perform at the next level.
Allah ne diyeyim sana. Bu kadar savunmasız mısın lan? Aldık. Ah, eğer faul olmasaydı.
A lot of players who think they've made it, it's just the beginning.
Eğer faul olmasaydı gidiyordum, uçuyordum. Bana yapın faulü. Ne olur. Ne olur bana yapın.
They can more or less wrap it up right here.
Ne olur bana yapın ya.
This has to be a very smart possession.
Ah, keşke bana yapsalar. İşte point guard olsaydık.
And he drops.
İkinci serbest atış. Bu da başarılı.
So he gets them both, and it's a 4-point ball game.
Fark 4 oldu, son 30 saniye.
Outstanding work at the foul line to make this a two-possession game.
İlk defa bir maçı kazanacağız herhalde. Tabii bizi oyundan alırsa şimdi Simulate'le beraber işler
Huskies on offense.
No time to spare.
değişebilir.
They need a bucket.
Mola geldi. Takımımızda her şey yolunda şu ana kadar.
And the Huskies call time here. They're trailing by 4.
Az top kaybı yaptım. Ama şutlarım bugün girmedi.
27 seconds left in the fourth quarter.
Her bölümde bir eksik yanımızı görüyoruz ve kendimizi giderek geliştireceğiz. Son 27 saniye maçta.
27 seconds left in the second half.
Şut süresiyle maç saati arasında da evet, rebound benim.
Splitter sets a screen. Here's Martin. Goes back up.
Blok. Aman Allah'ım.
Tries yet again.
Bir blok daha.
It's in! And he has brought them to within 2 points.
Harika işler yapıyorum da giriyor orada. At topu bana.
Clutch shot right there.
At bana at. Evet.
That could be the difference maker.
Faul gelsin. Çok güzel.
Indeed, it might be a big, huge moment in this game right there.
Serbest atış çizgisine biz gidiyoruz. Ya kaçırırsam heyecandan.
Yeah, you have to do that, though. You can't just let them dribble the game out.
İlk defa serbest atış atacağım.
Exactly. I mean, you got to stop the clock any way possible and hope the alligator arm a few of those free throws.
Hadi Burak. Süper be.
Good on the first, and that makes it a 3-point lead.
İnanılmaz. Ama çok heyecanlıyım biliyor musunuz?
Well, it's admirable when you look at Prez, a selfless superstar with incredible potential.
Evet. Evet. Ya nasıl girmez?
I think he's got a chance to be one of the all-time greats.
Abicim şike var ya.
This one for three, right between the eyes.
Yok. Ya abi bu oyun hep böyle yapıyordu ya.
And oh, that was an enormous three-pointer
Biliyor musunuz? Hep böyle yapıyordu bu oyun.
to win it. Oh, and a chance to win the game, but the last second shot is offline.
Ne kadar saçma ya. Ta nereden gönderdi zor pozisyonda.
Time expires, and we're going to overtime.
Zorluk derecesi yüksek olunca rakip acımıyordu ya. Evet
And we've got more college basketball in store as we get ready now for overtime.
biz de bench'teyiz. Şimdi zamanı ileri alacağım.
What energy, what excitement.
Evet alıyorum, bakalım ne olacak. Bitti. Kazandık mı? İnşallah kazanmışızdır. 3 sayı, 1 rebound, 4 asist. Maç skorunu göster bana, maç skorunu. Hadi maçın sonucunu görmek istiyorum. Sanırım yendik 5 sayı farklı ama yanlış da olabilir. Bakıyoruz değişen bir şey var mı? Hala sonuncu sıradan seçileceğiz. Performansımızı bir türlü yükseltemedik. Şöyle maçı kazandıracak olumlu hareketler yapamadık. İzleyelim.
Did you get the food I sent?
Yep, I got it, Mom, but Grant got most of it.
Oh, and tell her I love her. I love you.
<laughs> Good. Maybe he'll make some shots next game.
Ooh, Mom, that's cold.
Well, I don't mean it in a bad way.
Look, Mom, I meant to tell you that I've been thinking about going pro next year.
<laughs> I think you're making the right decision.
Wait, really? Mom, I thought you would have wanted me to stay for another year.
I do, but I don't. I mean, education is very important, and you know I'll be on your back about getting that degree.
Yeah, I know.
But this is your dream. Your daddy would tell you to take a chance on yourself, wouldn't he?
Yeah, he definitely would have, Mom. I mean, he never wanted me to settle for anything.
Exactly. So, let's get you a suit for the draft?
Yes, definitely, Mom. Oh, and can you send another casserole?
Oh, yes. Please, please do.
Tuna or chicken?
Definitely not tuna.
What's wrong with tuna?
Love you, Mom.
Love you, baby.
All right, bye.
Bye-bye.
Tuna. And stop eating all the casserole, man. Give me this.
Hey, I thought we were brothers now.
We are brothers.
Okay, so that means your food is my food.
You see all the dishes in the kitchen, man? You see all the dirty clothes around this apartment? Get the
That's for the younger brother, okay? You, okay? I'm the upperclassman.
Alabaster'la diyalogumuz ve son bir maç. Arkadaşlar son maçı da bu bölümde yapsam mı? Kaç dakika oldu? 38 dakika. Bu kısaltılacak tabii ki. Son maçı daha sonra yapacağım ama yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve daha fazlası için Kırmızı Kep'e abone olmayı unutmayınız. NBA hakkındaki tavsiyelerinizi de mutlaka bekliyorum. Biz bu işi başarır mıyız? Süperstar'da bu zorluk derecesiyle bu işi başarır mıyız? Bakalım ilerleyen günlerde göreceğiz. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın.